Gel lan bak, arabanın geldiği yere bak şu dakikada kafayı yersin.
Hı. Yiyorum zaten vallahi ben. Loki heal'lasana beni ya. Öne çıkıp adamı heal'layamıyorum canım az diye. Kafayı yiyeceğim.
Dayı nerede bu heal amını sikeyim? Ben kendim gidip mi alacağım bu heal'ı? Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Hı, sıçtık mı? Henüz değil de. Bu gidişle sıçacağız gibi.
Judge, jury.
Crazy, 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 crazy.
No, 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 no.
Act like an angel and dress like crazy.
Wait, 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 wait.
Boka yara artık lan.
Adam hasarları yemiyor.
Güzel.
Oh heal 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 guys. Ha.
Ben heal'lıyorum seni sadece. Bizim healer'lar sadece yani D P S falan heal'lamayı biliyorlar. O kadar. Ne bir tanka ne bir şeye. Ona ben alırım bu arada onu. Öyle bir şey yok oğlum. Öyle free'den dolaşayım. Abi ya Venom sağ tıkında mı yok? Ne kolsuz herifsin ya. Öleceğiz birazdan ha. Ha, sıçtık. Gel. Ben ne ara ultimi kastım ben de bilmiyorum. Tekrardan ama en azından ittirtmiyoruz. Yalnız birazdan gebereceğiz ha. Birazdan dede olacağız.
Ananı sikeyim tam zıpladığı yere bak.
Kanka ben artık ben artık ölü bir adamım bu arada.
Biliyorum.
Henüz ölmedim ama birazdan ölürüm herhalde. Orospu çocuğu ya. Neyse dur lan, belki yazmayız kanka. Belki Takı karşı da kötü çünkü. Yalnız benim onu dodge'layacak bir şeyim yok. Güzel. Aa, güzel. Sen bana dokunma. Aynen öyle. Görüşürüz abi. İyi tutuyoruz lan. Fena değiliz. Aa, aptallık yaptı healer'ları. Güzel güzel. Böyle devam oğlum. Böyle devam. Yalnız heal'lıyorum seni. Güzel.
Gruplar ölü.
Güzel. Oğlum bizimkiler nerede açıyor ultileri?
Benim Scarlet Witch'in ultisine bak kafayı yersin.
Kafayı yersin. <laughs> Evet evet. <laughs> Kanka çocuklar da keşke beklese ya.
Burada bekleyeceğim adamları ya.
Ha? Al işte.
Güzel, bizim çocuk da attı. Vermeyiz bu arada buradan. Benim daha ultim duruyor.
Groot ölecek. Groot öldü. Groot öldü. Alev'i sikeceğim şimdi. Onu siktim. Sen de gel buraya. Gel gel. Sizin kaçışınız yok. Gel buraya.
Oh siktir.
Gel buraya.
<laughs> Benim sağ tıka bak.
Sen de gel. Sen de gel Roket. O adamın base'ine gelmişim. <laughs>
Günaydın. Son on saniye.
Alev ne ara doğdu amına?
Benim daha var ki ultim. Hay ananı sikeyim. Benim daha var ki ultim.
Sizin?
Kesin abi burayı. Çok iyi.
Of kardeşim çok güzel attı.
Çok iyi. Muazzamız oğlum.
Bu bir işe yaradı.
Muazzamız. Muazzam. Bu.
Bekliyorum baba sizi de.
Kanka atacağım da heal. Şu lavuğu ben öldüreyim de.
Ben çıkamıyorum buradan.
Tamam tamam. Rahatta kal, çıkarsın.
Gel geldim. Ey ananı sikeyim.
Salağı ultideyken öldürdüm. İteriz buradan bu arada. Zor değil. Ha, sen şimdi öyle yaparsan ama.
Gel gel nereye aslan parçası gel.
Güzel.
Oo.
Kanka geriye gelip şu şeyi kesecek miyiz artık ya? Groot'u. Adam heal falan da almıyor ama benim hasarım yetmiyor işte.
Öldü.
Artık ya, gına geldi bana. Güzel. Bu.
O da öldü.
Güzel, çok iyi.
Lavuk üstten mi sıkıyor?
Güzel. Allah, yetişmeye çalışıyorum ama. Öyle yaparsan yalnız benim. Böyle ben biraz azaltayım da.
Nereye çıktı o? Amına kodum.
Güzel. Seni ben öldüreyim de sen sonra beni uğraştırma. Aynen kanka bu ya. Yat aşağı. Güzel, çok iyi abi. Muazzamız.
Devam baba.
Ah, Cloak and Dagger'ı cezalandır, cezalandır. Amına kodumun.
Yakaladım tamam, rahat ol. Siktir git amına kodumun oldu seni.
Tamam, kulağa dönecek o şimdi.
Ee.
Güzel, çok iyi. Hop, o da öldü.
Bana heal yok değil mi? Öldüm ben çünkü.
Oo, arkadaydım. Öl lan, öl lan, öl lan. Güzel. Tamam. Sen de ölme. Güzel. Güzel. Oo. Çok kötü oldu. Aa, çok kötü. Ulan bizimkiyle aynı anda bastık ya ultiyi.
Öldür lan onu. Lan neyse. O nerede? Onu bulamıyorum ya lavuğu. Hadi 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 bravo. Bravo. O Hulk ölür bu arada.
Nice.
Çok iyi. Tamam ben öldüm, önemli değil, aldık.
Hı?
Çok iyi, bravo.
Gel bakayım, gel gel aslan gel.
Kanka arkada Hulk Hulk Hulk'ı öldür. Bruce Banner'a döndü. Ölsün o çocuk, tamamlayalım. Güzel. Güzel. O dönüştü.
Nereye?
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Gel bakayım.
Gelemiyorum size.
Bana bir heal lazım artık ama.
Arkaya baktın mı hiç? Arkaya bakıyor musun hiç?
Öldü.
Bu.
Nice. Good job, guys.
Na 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 na. Hu.
Again! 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 Again!